Alan.
Ben bugün kendimi şanslı hissediyor mu Maskar?
Ee.
Ee.
Oğlum Maskar niye
Ee.
Yok, şanslı değilsin.
Kasa mı açsam mı ben mi?
Ayıplarız abi açmazsan.
Firar operasyonu kasasından ne çıkıyor?
Şöyle, şöyle.
Bu niye bu kadar pahalı amına? Oğlum firar operasyonu silah kasası niye bu kadar pahalı?
O düşmüş hali.
Niye böyle? İçinden pahalı bir şey çıkmıyor ki. Ha kelebek çıkıyor yüzde yüz.
Yeni geldi.
Hocam bu kadar kişiyi nasıl lobiye toplayacağız ya biz?
Yok lan ne yeni geldi? Daha eski şeyler var.
Zeynep?
Maskar on tane kasa açsam ne olur?
Ne?
Gidecek misin sen? on tane kasadan bıçak çıkaracaksın sen büyük ihtimal.
Ben gideceğim.
yüzde yüz bıçak çıkar.
Valla.
Çıkar oğlum.
Net.
Emin ol. Bak benden sana güvence. yüzde yüz.
Tamam aldım.
Çıkmazsa Ahmet sana bıçak hediye ediyor.
Aldım, ben Peniak'a güvenirim.
Yapıştır.
Gene oğlum en best kankisi.
Çıkar da ama değil mi?
Çıkar çıkar kanka. Güven.
Hangi kasadan çıkar?
Sıkıntı yok.
Rüyalar ve kabuslar mı?
Çıkar çıkar abi.
Şu an hangisi ne kadar, hangisi ne kadar?
Hangisi? Altın arabesk açayım mı lan bir tane?
Oğlum bende arkada Valorant açık kalmış.
He? Lan belki altın arabesk çıkar.
Ananı avradını.
Açayım bir tane.
Bir şey diyeceğim. Cobblestone sandığı var mı lan?
Ben bir tane bundan.
Bundan Dragon Lore çıkıyor ya.
Bak, bir tane bundan açacağım. Bir de rüyalar ve kabuslar açalım.
Okey.
dokuz tane de bundan.
No, kesi çok güzel ya.
Tamam. Nerede kasalarım? Bunu en son, bunu en son açacağım.
Anahtar alınca.
Arkadaşlar bundan şu çıkıyor.
Anahtar.
Onun ne sik.
Hadi inşallah.
Hadi inşallah.
dokuz tane anahtar alıyorum. İlk kasam geliyor.
Anahtar kaç lira olmuş?
Hadi bakalım.
Ben bugün kendimi şanslı hissediyorum.
Oo.
Kaç oldu?
Oo!
Yayın gecikmeli geliyor. Ben hala o diyeceğim. Oo.
Oo.
Ben size ekran verdim.
Aa.
<laughs> Ya İlkidir, ilkidir, ilk, ilk yani ilk olduğu için o çok şey değil.
Aa!
Oo!
Oo. Aa.
Ah!
Da.
Allah kahretsin.
Olur, ikincidir, ikincidir, ikincidir.
Ah lan, ah lan, ah lan.
Bir şey olmaz. İkinci.
Tamam o zaman yirmi bir yaptın bir ya.
Bak beyler kutuyu açtığı gibi e, aa diyoruz gecikmeden dolayı.
Oo.
Oo! Lan yayın verdim ya size, baksana oradan.
Aa. Ha.
Oğlum biz salak mıyız?
Aa.
<laughs>
Aa!
Pem, pembik vardı orada.
Evet hocam.
Pembiğinde ne var bunun? Aa!
Aa!
Oh.
Melon drama mı?
Ne kadar güzel.
Bundan. Bundan.
Çok seksi, çok seksi.
Heh.
Bundan da olur.
Bu da güzelmiş.
Aa! Renk değişiyor.
Güzelmiş.
Hocam bu parlıyor mu hocam?
Parlıyor.
Aa, bu da çok güzel.
Parlıyor.
Lan. Hı.
Bundan, bundan, bundan.
Lan şunların hepsi olur. Şu, şu, bu gelirse otururum ağlarım bak. Ağlarım burada, ciddiyle ağlarım.
Ses kaydı alsanıza şunu.
Ne olur ne olur ne olur.
Ne olur ya.
Oo.
Aa! Aa!
A!
Ruh çağırma pompalısı geldi.
Ama <laughs> abimi almaya gidiyor.
<chuckles>
<laughs>
Ya ne olur ver bir tane, bugün evime erken gideyim.
<chuckles>
Bugün yok, bugünkü yayında olmadı. Oo! Aa!
Star Trek geldi ama.
Aa.
Star mı? Kaç lira? iki T L mi?
Lan ne olur ya.
Lütfen, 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 lütfen.
Oo.
Ha, bir tane mor gördük. En azından mor görmeye başladık.
Allah kahretsin.
Mor görmeye başladık.
Of ya of ya of ya.
Geldi geldi bak bu geldi. Bu geldi abi.
Ama sen yok abi, olmadı. Dua etmedi.
O!
Dua etmedi.
Aa.
Aa, ananın am.
A!
Bekle bekle. Anahtarı söylüyorum, kutuyu söyleyeyim.
Hı.
Olur.
Serdar.
Kutu ikinci, sağdan ikinci. Sağdan ikinci, soldan birinci oluyor.
Evet. Su Ha?
Bu ne?
Tamam.
Nasıl yani?
Anahtardan sağdan ikinci. Oldu. Geldi. İzle.
Oo.
Oo!
Zor.
E ananın.
<laughs>
Kanka bok gibi gözüküyor ya bir de.
Alo.
Sağdan birinci, sağdan birinci, sağdan birinci.
Bro. Sen yine mi düştün şuna ya?
Aynen.
Ta altı yüz lira attım bugün, kendimi şanslı hissediyormuşum maskar
Oo!
Eh, ben öyle bir şey demedim.
dedi.
Ahmet dedi.
Tamam,
Çok iyi.
Benim bir işim çıktı.
maskara maaştan kesiyoruz bunları.
Hemen döneceğim sana.
Maskara maaştan <laughs> kesiyor.
Oğlum bir
Aa lan
A, ne geldi?
Bu ne ya?
direkt açtı bunu. Ne olur bir şey. Ne olur ne olur ne olur.
Hile, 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 hile.
kanka renk çıkmadı amına koyayım.
<chuckles>
Renk geldi.
A!
Ne siktik?
A!
Kaç T L diyor baksana be.
beş yüz milyon falan eder bu.
Evet.
Aynen, aynen.
İyi mi?
<laughs>
Cyber'ım iyi mi?
beş yüz milyon.
Çok iyi çıktı, çok iyi.
Zeynep abini almaya gittin mi?
Gideceğim abi, bekliyorum. <laughs>
Salak stickerların milyon dolar bunun.
Aynen.
Ama Simple mı çıktı? Simple mı çıktı?
Doğru söylüyor.
Oyuncu kim çıktı?
Navi sticker'ı var oğlum. Navi sticker var lan. Ne diyorsun sen?
Oğlum oyuncu kim çıktı?
Ta.
He.
Sence ben bugün şanslı mıyım?
Hayır.
Tamam almıyorum bir daha.
Of ya.
Sence şanslı mısın? En son çıkardığın şeyde renk yoktu amına koyayım.
Ama o zaten öyle.
Renk yoktu ama.
Ya zengin oluyorsun ya da batıyorsun.
Çok saçma.
Ne?
Aa.
Zengin olma şansın çok düşük ama değil mi?
Evet. Ama batma şansın çok yüksek.
Dolandırıcılık bu. Her zaman kasa kazanır.
Ha gelecek mi lobiye?
Ne lobisi?
C S lobi.
Hoş.
İki tane daha aldım.
Haydi.
Bak işte.
Düştük yola ya.
Bak işte.
Bak gene gitti.
Siktir, elemana hemen baksana.
Allah'ım. Allah'ım. Vallahi altın A K. Ne olur altın A K.
Oy çok çok güzel duruyor la.
Çıkmaz. Çıkmaz.
Hadi oğlum.
Renk yok kasada.
<laughs> Renk yok kasada harbi.
Oğlum onun çıkma ihtimali yüzde birden daha düşük ha.
<laughs> Oy Navi yok.
Abi yok. Lan. Allah'ım.
He.
Hadi.
İşte bu.
Mavi mavi mavi. Navi var.
Navi.
Navi de var. Big de var.
Dust iki de var.
Dust iki de var. Ananı sikeyim. Bu ne oğlum?
Interestüren Masters Rio Mio Mio. Bu nereden baksan yedi yüz.
Bunun stickerları milyon liralar.
Ananı sikim, bu C S niye böyle başlıyor?
Stickerlarıyla işte iki bin bir lira falan.
Lobi ka- Oğlum lobi full.
Nasıl full? on kişilik mi lobi?
Davet mi atacaksın? Atsanıza. Ben giremiyorum şu an.
Tamam gir, davetle girersin de işte.
Heh, açtın galiba lobiyi.
Yo tamam, diğer
Girmedim.
Yok.
davet edin.
Küçücük ki seni bulamıyorum. <laughs>
Kim çıktı demin? Eren'e davet atın.
Eren. Ben çıktım.
Kim atacak?